H C, H G, niye yarım okuyorsam? H G, H G, H G, H G diye okumam lazım. Neden ben H G Wells'in işte Hugh, neydi adamın adı lan? Şimdi çizgi romanlaştırmaları lazımmış. Çizgi romanlaştıramadıklarımızdan gerçekten uzaylı istilasına e, uğradıklarını sanıyor. Şu an karşımızda bile dursa hani uzaylı <laughs> hadi lan falan oluyoruz. İlla ki bir ötekileştirme var, anlatabildim mi? Öteki olmadan benliğini bulabilecek şeyler, yaratıklar değiliz gibi hissediyorum. Nasıl? <laughs> Bu videomuzun kitabı Görünmez Adam. Görünmez Adam'ın aslında çizgi roman haline getirilmiş hali. Elimde böyle bir şey vardı. Dedim ki aa neden ben H G Wells'in işte ismi yazıyor.
H G. Wells şey değil mi ya?
Dünyalar Savaşı.
Değil mi?
Dünyalar Savaşı'nın da aynı zamanda Zaman Makinesi'nin de yazarı olan adamdan bahsediyoruz. Bu Görünmez Adam adlı hikayesinin çizgi roman versiyonundan bahsedeceğim. Elimde bu vardı. Şunu tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bu elimdeki çizgi roman versiyonu Arunas çizgi roman diye bir şey, basım. Dünyanın en meşhur klasik romanlarından. H G Wells şey olduğu için copyright'ı artık belli bir zamandan sonra şey oluyor ya, artık herkes basabiliyor. O şekilde olduğu için artık herkes her türlü her hikayesini basabildiğinden böyle bir çizgi roman şekline de getirmişler. Fakat hikaye çizgi roman için yazılmadığı için, o medium için yazılmadığı için çizgi romanlaştırmaları lazımmış. Ama çizgi romanlaştıramadıklarımızdan e, yapmışlar. İçerideki şu bazı panelleri göstereyim. Hiçbir şekilde e, hikaye akmıyor yani, yürümüyor. Böyle bazı şeyler, çizimlere bakıyorsun sadece gibi bir durum var. Normalde hikayeyi tavsiye ederim ama güzel bir hikaye. Şimdi ben sizde bir yandan H G Wells'ten bahsedeyim istiyorum bu vesileyle, en azından Görünmez Adam konusu açılmışken. Görünmez Adam bu arada en son bir izlemiştik. Sen ne izlemiştik galiba o filmi, hatırlıyor musun? Bir tane
Invisible Man mi?
ablanın peşinde.
Kadın. O mu?
Yok, o bu gibi miti ele, yani bu hikayeden esinlenme aslında.
O zamana kadar
Hikayeyi şöyle anlatayım. Yok, o zamana kadar tabii ki hani Görünmez Adam diye bir fikir fikir var belki ama burada H G Wells'in anlatmaya çalıştığı hikayede bir bilim adamı bir şekilde uğraşıp gerçekten teknolojik bir şekilde biyolojiyle, işte kimyayla daha doğrusu ve biyolojiyle birleştirip kendini görünmez yapıyor bir şekilde.
mottosu değil.
Fakat adamın bu görünmezlikle beraber neler çektiğini görüyoruz. Yani aslında iyi bir şey diye düşündüğümüz bir teknolojik ilerlemenin ne kadar sıkıntılı olabileceğine dair genelde Wells'in hikayelerinde de böyle şeyler görmeye Yani böyle hikayeler anlatmayı seviyor daha doğrusu bilim kurgu açısından. Teknolojiyi çok çok iyi bir yere koymamak lazım gibi hikayelerden bahsediyor. Çünkü e, insanın kültürel olarak teknolojinin hızına yetişemeden teknolojinin yetiştiğini söylüyor diyebilirim. Anlatabildim mi bilmiyorum ama daha ona adapte olmaya hazır olmayan bir sosyolojik ortamın o teknolojiyle ne yapacağını bilememesi diyeyim daha doğrusu. Şimdi e, Wells'e geri dönersek Wells nasıl bir insandı, ne yaptı, ne etti? Victoria döneminde doğuyor bin sekiz yüz altmış altıda. İngiliz, fakir bir ailede doğuyor. E, dört kardeş mi, üç kardeşin mi galiba en küçüğü. Annesiyle babası hizmetli diyebileceğimiz bir seviyedeler. Sonradan bir dükkan açıyorlar. Bir dükkan sahibi olma yoluna gidiyorlar. Sonra ama o dükkan batıyor, başlarına bir şeyler geliyor falan. İşte ekmek parası kazanmak durumunda kalıyorlar. İşte on dört yaşındayken falan bir çamaşırhanede yatılı olarak çalışmak zorunda kalıyor. üç sene o şekilde çalışıyor. Çok uzun saatler boyunca ve illallah ediyor. Yani o çalışma ortamına bu şekilde yaşamak istemediğini çok net bir şekilde anladığı bir dönem oluyor galiba ki çok belirtiliyor bu. Sonrasında bir burs kazanıyor orada çalışırken, bir yandan ders çalışıp, daha doğrusu annelerimizin babalarımızın bize örnek vereceği çocuk yani, böyle hakikaten o sefaletten kurtulmak için ders çalışıp bir sürü gece uyumayıp ders çalışıp burs kazanıp biyoloji okumaya gidiyor. Şöyle de bir şey var, Huxley'nin, bu bildiğimiz şey Huxley, Cesur Yeni Dünya'yı yazan Huxley'nin dedesinin öğrencisi oluyor üniversitede falan. Öyle bir bağlantı var yani. O adam da bir yandan Darwin'le işte beraber çalışmış bir adammış falan. Böyle actionlar, onlar, onlar, bağlantılar. Ee, bir anda on dört yaşında vesaireye atladım ama sekiz yaşındayken bir yerde şey böyle işte bir bacağı kırılıyor. Bir uzunca bir süre yatmak zorunda kalıyor. O dönem çok kitap okumuş. Şey gibi böyle hani hep şey olur ya, bir hastalık gelir başınıza ve işte yataktan çıkamıyor olursunuz. Ve o zaman çok okursunuz ya da işte çok sanat yaparsınız gibi falan. Hayır, okumak için ayağınızın kırılıp yatağa düşmenize gerek yok. Öyle bir altını çizmek <laughs> istedim buranın da yani. Bu biraz şey oluyor çünkü fetişleştiriliyor ya sanki gibi hissediyorum her böyle baktığım özgeçmişte var. Neyse, kendisi sadece bilim kurgu romanları değil, bu bahsettiğim bilim kurgu romanları değil, ders kitapları, işte doküman, bir sürü şeyler de yazmış. Kaç küsür şey yazmış yani, gazetecilik de yapmış bir dönem. Genel olarak yazdığı eserlerinde siyasi yorumlardan çekinmeyen bir adammış. E, sosyalist olduğunda böyle açık açık belirtiyor. Hatta böyle işte dünya liderleriyle görüşmeye, konuşmaya gidip e, aslında bir Birleşmiş Milletler olsa da ne güzel hani barış içinde yaşasak muhabbetiyle ilgili çok fazla elinden geleni diyeyim daha doğrusu, elinden geldiği kadarıyla bir şey fikir vermeye çalışıyor. Hani aslında tek bir dünya devleti olsa hep beraber barış içinde yaşasak gibi görüşmeler, yazışmalar, yazılar vesaireler yazıyor. E, fakat Birinci Dünya Savaşı'nı da görüyor bu arada, işte dediğim dönemde bin sekiz yüz altmış altıda doğuyor. bin dokuz yüz kırk küsür bir tarihte ölüyor ve son dönemlerinde biraz şey böyle yaka silkelek, hani benden geç, ben ne olabilecek her türlü aklı fikri verdim, kimse bununla ilgilenmedi gibi bir pesimist tarafta yazmış bir şeyler diye duydum. Bir de şöyle bir detay var. Orson Welles, belki bunu herkes biliyordur, duymuştur. Bu Dünyalar Savaşı ile ilgili. Orson Welles'in bin dokuz yüz otuz sekiz yılında bir bu kitabı, bu hikayeyi radyo tiyatrosu haline getirmesi muhabbeti var. Radyo tiyatrosunun başında da sonunda da bunun bir tiyatro olduğunu belirtiyor bu arada. Fakat e, radyoyu o anda açmayan, ortasında açan insanlar çok büyük bir kitle gerçekten uzaylı istilasına e, uğradıklarını sanıyor. Bayağı aramalar, gazeteleri vesaireleri hani darlıyorlar falan, olay oluyor yani. Sonrasında bütün gazeteler manşet atıyor yani bu Orson Welles'in radyo tiyatrosu gerçek sanıldı falan. Bir sürü de dava açılıyor Orson Welles'e. Sen ne hakla bizi kandırırsın gibisine. Ama hiçbirinde de suçlu bulunmuyor. Çünkü radyo programı olduğu ve başında ve sonunda da belirttiği çok belli bariz bir programdan bahsediyoruz. Burada gerçek sanılmasının sebebi de aslında bir yandan şey, hani hem dönem diyeyim. Çünkü şu an karşımızda bile dursa hani uzaylı <laughs> hadi lan falan oluyoruz. O dönemler işte. Bir yandan da Orson Welles'in anlatıcılığı daha doğru, şey söylemek daha doğru olur. Çünkü gerçekten hikayeyi dediğim gibi bak çizgi roman konseptini Invisible Man'in o şekilde anlatmayı beceremedilerse Orson Welles'in hikayeyi radyo tiyatrosuna çevirip anlatması inanılmaz bir etki yaratmasının sebebi hani şeyler, itfaiye sesleri, polis sirenleri, bir sürü şey kullanmış. O sırada işte bağlanan, telefonla bağlanan işte muhabirler, çığlıklar, bilmem neler falan. Millet hani panik olmuş, galayana gelmişler, sokaklara dökülmüşler bayağı insan yani. Bu olay olmuş. O sırada da daha şey ölmemiş galiba Wells. Tam otuz sekizde, evet kırk üstü ölüyor. Daha ölmediği bir dönemde oluyor bu. Kendisi ne hissetmiştir acaba bu olaydan sonra bilmiyorum.
O zamanlarki şey ama çok e, insanlık insanlığın daha doğrusu çok alışık olmadığı bir şey. Yani şeyden aklıma gelsin. Siyah beyaz, siyah beyaz görüntülerin daha var olduğu dönemde tren şeysi var ya, yani siyah beyaz bir görüntüyü gerçek sanıp şey yapabiliyorlar.
Uzaylı istilası mı? Hı hı. Evet evet. Geliyor, önlerine geliyor sanıyorum.
Benim, benim merak ettiğim şey, başında ve sonunda söyleniyor diyorsun ya radyo programı olduğu.
Hı hı hı.
Başında söyleyen hadi duymamıştır ortasında açtıysa. Sonuna kadar bekleyenler ve, ve programın sonunu beklemeden evden <laughs> kaçıp gidenler.
<laughs> Şöyle ama orada şöyle bir şey var.
İki ayrı insan tipi.
Sonunu bekleyemiyorsun. Çünkü o anda öyle bir hengame var ki radyoda. Hani öyle düşün.
Hı.
Hemen diyor işte bilmem ne, şunları toplayın, bir Marslar geldi, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar, bilmem ne, sirenler geliyor, burada çok büyük bir yıkım söz konusu falan falan diyor, böyle millet yığılmış bilmem ne. Zaten filmi de filmi de izlemişsinizdir kesin, çok ünlü film zaten. Hani Bir yandan şey de diyecektim. Genel olarak dedim ya, teknolojinin ya da şeyin işte gelişmelerin bu konuda nasıl insanlığı nereye götüreceğiyle ilgili sosyolojik bir yerden bakmaya çalışıyor diye. Bu Dünyalar Savaşı'nda şöyle bir şey var. Hani biliyorsunuz zaten de tek olarak hani dünyanın barışının gelmesinin tek yolunun ortak bir düşman olması gerekliliği. Yani bir düşman yoksa biz içimizde barışı sağlayamayız, barışı getiremeyiz gibi bir yerden bakıyor. Ve bunun çok çok fazla insan tarafından haklı bulunuyor olması da bir yandan bu romanı daha ünlü yapıyor gibi düşünebiliriz.
Tek bir düşman olsa da insanlığın bir araya geleceği yok.
Ya ortak bir düşmanın dışında herhangi bir yol bulamıyor birleştirmeye insanlığı, anlatabildim mi? Çünkü düşünüyor bunu hakikaten, bütün dediğim gibi liderlerle konuşmaya falan gidiyor.
O da bir yol.
Adam gerçekten şey yapıyor yani, bir adım atmaya çalışıyor.
Ya aslında o değil yani. Eğitim başka bir şey değil. Çözüm yolu eğitimden başka.
İnsanın doğası,
Yok, insanın doğası asla düşman olmaya şey değil ya. Çok küçük bir azınlık o bir başka bir insana düşman olmayı.
ben katılmıyorum.
Tamamen yetiştirilme şeysi.
Ne kadar eğitimli olursan ol, savaş, çatışma, çatışma istiyorsun.
İşte ortak bir düşmandan daha faydalı olur. Ya çok diyorum ya, yetiştirilme tarzı.
Katılmıyorum. Bütün dünya çok eğitimli olsun.
Hı.
Süper. E, her şey.
Eğitimden kastım şey değil, genel kültür falan, ya işte bir bilim falan değil.
Ney?
Yani yetiştirilme şeklin komple. Biz mesela çok çok nasıl yani?
İnsanlar neden dramayı seviyor? Ben şeye bağlayacağım çünkü. Çatışma istiyor insanlar, anladın mı? Bir e, tez antitez muhabbeti, hani bir şey e, olduğu gibi pis bir şekilde ilerleyen bir akışta insan yaşayamıyor.
Ha,
İlla ki bir, bir şey çatışması lazım yani.
Yin Yang'a mı geldik?
Bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum. Daha derinleştirebilirim bunu belki ama yani şey, illaki bir ötekileştirme var, anlatabildim mi?
Balans.
Öteki olmadan benliğini bulabilecek şeyler, yaratıklar değiliz gibi hissediyorum. Nasıl?
Bilemiyorum.
<laughs> Bu da böyle bir şey. Zaman Makinesi de bu arada e, filmi yapılmış olan bir eser. Bunun da filmi güzel bu arada. Eski filmi. Sonra yeni, yenisini de yaptılar değil mi Zaman Makinesi'nin? Bir eski bir film var.
Zaman makinesini bilmiyorum. Tom Cruise'un oynadığı Dünyalar Savaşı var onun.
Hmm. Yok, Zaman Makinesi'nin de var. Güzel de eski film. Bayağı eski ama.
Şey, e, Dünyalar Savaşı'ndaki şeyin hikayenin aynasının Kızılderililerin başına gelmiş olmasına ne diyorsun?
Doğru. Hastalıktan ölmeleri değil mi?
Daha merhaba merhaba.
Spoiler alert. <laughs> Belki fikri oradan almıştır.
<laughs> Olabilir.
Tam o döneme de denk geliyor falan.
Geliyor mu?
Hmm. Böyle. E, bu abimiz de e, bilim kurgu yazıyor, yazdırıyor. Kendisi genelde Jules Verne'le biraz karşılaştırılıyor falan, hani işte teknolojik e, gelişmeler, bilim kurgu yazma dönemleri açısından.
Jules Verne'e de geleceğiz. Onun da bir sürü kitabıyla ilgili söyleyeceklerim var. O zaman konuşuruz onu da artık.
Kapatacağım mı?
Kapat.